Ön tarafta lastik 5 santim. Daha sonra cep kesmesine geliyoruz. Cebe kadar yine burada önde 6 ilmek lastik gidiyoruz. Biliyorsunuz, onu söylemiştim biraz önce. Şimdi burada bir 10 santimlik bir ölçü gözüküyor. Bir 10 santim kadar örmüşüm. Bu ön 10 santimi ben saydım. Ben de 10 santim 34 sıraya denk geliyor. Yani bu söylediğim gibi elinizin sıklığıyla alakalı. Bunu örerken ayrıca ben 4 numara şiş kullanmıştım. Ve bu 10 santime denk geliyor bende. 10 santime geldiğimde 10 santim kaç sıra yapıyor? 34 sıra yapıyor. Bu alana geldiğimde cebi oluşturdum. Cebi nasıl oluşturdum? Şimdi burada belirttiğim gibi 6 sıra lastiğim var. Şu arada 6 sıradan sonra 12 ilmeğim var. Bu aradaki sıra 12 ilmek. Cep için 22 ilmek ayırmışım cebe. Şimdi 12 ilmeği ördükten sonra burada cebi kesiyorum. Şöyle cebi burada bitirmişim gördüğünüz gibi. Ondan sonra örgüme böyle bu şekilde buradan devam ediyorum. Burada sırayı tamamladıktan sonra geri dönerken ilmek arttırdım. Burada ilmek çıkarttım. Bu arada daha önceden cebimi örmüştüm zaten. Şu cebin uzantısı. Cebin uzantısını daha önce örmüştüm. Şimdi burada buraya kadar geldiğimde daha sonra ne yaptım? O cepteki kalan ördüm, cebim şişti ya, oradaki şişi buradan bunu ön tarafta kestim. Arkada o ördüğüm kısmı aldım. Onu ördüğüm şişe aktardım. Daha sonra sıramı tamamladım. Ve artık bu cebi sonradan ördüm ya, burada bakın birleşim yerleri de var. O artık tek şişimde kaldı ve örgüme o şekilde devam ettim. Belli bir yere gelene kadar, daha doğrusu yani ön bedeni bitirene kadar o şekilde devam edebilirsiniz. Dikme işini daha sonra yapabiliriz. Şimdi bu cep kesiminden dediğim gibi burada 12 ilmeğim var, 22 ilmeğim var. Geri kalanı da 48 ilmek yapmıştık. Geri kalanı da yan tarafa veriyoruz. Orada da 14 ilmeğim falan kalmış. Daha sonra şu ölçüyü vereyim tekrar size. Lastikten koltuk altına kadar 28 santim geliyor. Burada eğer çizgili model uygulayacaksanız mutlaka desene dikkat etmeniz gerekiyor. Desen kaç sıra arkada ördüyseniz aynı sırayı önde de korumanız gerekiyor. Burada benim sıraları tek tek saydım sizin için. Burada 100 sıra yapmışım.
Koltuk altına kadar gelen sıram cebe kadar ne demiştik biraz önce? 34 sıra demiştik burada cebe kadar. Koltuk altına kadar, lastikten koltuk altına kadar 28 santimlik alanım 100 sıradan oluşuyor. Burada tekrar koltuk altına geldiğimde yine kol kesmemi yaptım. 5 ilmek, 3 ilmek, 2 ilmek, tek ilmek, öyle o şekilde bunu bitirdim. Şuradaki ilmek sayım, tam ortadaki ilmek sayım oluşan 36 ilmek. Omuzda 24 ilmek kalıyor. Bunu böyle bu şekilde devam ediyoruz. Bu 34 ilmek belli bir yaka kesintisine geldiği zaman burada tekrar keserekten şu alanı 24 ilmek olarak kalmış bende. Burada yine omuz kesintisini yapıyoruz. Yine 3 haliyle 3 aşamada kesiyoruz. Şimdilik bu önü tamamladık. Burada söylemediğim, atladığım bir şey var mı? Ha. Cep lastiği 8 sıradan oluşturmuşum burada. Şimdi önümüzü ördük. Yakamızı kestik, kolumuzu kestik, her şeyi ayarladık. Arkamız tamam. Arkayı da ördük. Diğer ön parçayı da ördük. Şimdi hatırlarsanız biraz önce demiştim, cebi önceden ördük. Şu alttaki gördüğünüz parçayı önceden örüyoruz. Ve burada ön sırada cep kesmemizi yapıyoruz. Geliyoruz burada önceden ördüğümüz cebin ilmeklerini örgümüze, ana örgümüze ilave edip örgümüze geçiyoruz. Daha sonra bu parça böyle havada kalıyor. Bu parçayı iple birleştiriyorsunuz, dikiyorsunuz bunu. Kendi beden rengindeki iple dikiyorsunuz. Burada lastik ağzını yapmak için şurada gördüğünüz gibi buradan ilmek çıkarıyorsunuz. İlmek çıkararak lastiği oluşturuyorsunuz, lastik örüyorsunuz. Ve buradaki bunlar havada kalıyor, sarkıyor. Bunları da tekrar iğne ile iple tutturuyorsunuz. Şimdi arka bedenimizi bitirdik, ön bedenimizi bitirdik, ceplerimizi yaptık ve şimdi burada önce yapmamız gereken şey omuzları birleştiriyoruz. Parçalarımız hazır, omuzları birleştirdik. Omuzları birleştirdikten sonra ben kolu ördüm. Kol ağzını ördüm. Burada yine ilmek çıkararaktan, burada ilmek çıkarırken dikkat etmeniz gerekiyor. Her sıraya, burada yakından göstereyim şöyle ne kadar görünüyor. Her sıradan bir ilmek çıkartmanız gerekiyor. Yani her delikten bir ilmek çıkartmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi gayet net şekilde benim ilmeklerim burada belli oluyor. Her sıradan bir ilmek çıkartmanız gerekiyor. Ve daha sonra lastik örgü olarak devam ediyorsunuz. Cep ağzında onu 8 sıra yapmışım. Aynı şekilde 8 ya da 10 da yapabilirsiniz kol ağzındaki lastik için ve bitiriyorsunuz daha sonra. Normal örgüyü bitirir gibi. Kolları ördük. Kol ağzını ördük daha doğrusu. Sonra yeleğimizi yandan birleştirebiliriz. Dikimini yapabiliriz. Yan dikimini böyle yan dikişini yapabiliriz. Daha sonra geldim yakaya. Yakayı oluşturmak için yine aynı şekilde koldaki yaptığımız olay gibi yine aynı şekilde ilmek çıkarttım. Yalnız burada ilmek çıkartırken dikkat etmemiz gereken şey şöyle bir şey. Şimdi yakayı öreceğiz ya, yakayı ördükten sonra çift kat yaptım ben bu yakayı. O yüzden ilmeği çıkartırken burada şeyden başladım. İç kısmından başladım. Böyle terse doğru yaptım bu işlemi. Burada terste de bitirirken de birleştire birleştire bitirdim bunu. Şimdi onları başka bir videoda eğer isterseniz ayrı bir anlatımda gösteririm size onları. Burada yakada iç taraftan ilmek çıkararak başlıyoruz. Lastik olarak devam ediyoruz. Artık yaka yüksekliğini ne kadar istiyorsak ona göre yapıyoruz. Ben böyle biraz daha dik yaka dursun istedim. O yüzden biraz daha uzun ördüm. Belli bir seviyeye geldikten sonra işte bitirmek, kapatmak istediğiniz zaman ön tarafa, bu sefer ön tarafa dönüyorsunuz ve ön tarafta bitirirken aynı zamanda hem bitiriyoruz, şöyle şuradan başlamışım, hem bitiriyoruz hem alta birleştirme yapıyoruz aynı zamanda. Ve bu şekilde yeleğimizi tamamlıyoruz. Şimdi burada biraz bu ince ayrıntıları eğer isterseniz ilerleyen zamanlarda uygulayarak da gösterebilirim. Küçük küçük böyle alanlarda yapabilirim onu. Daha sonra fermuar, tabii fermuarlı modelde ilk planladığım benim. Düğmeyle uğraşmak istemiyorum. Tabii bu yaşta da geldiği zaman çocuklar artık pek düğmeli istemiyorlar. Yani ben kendimden biliyorum. Fermuarlı daha şık olduğunu düşünüyorlar. O yüzden ben de böyle fermuar uyguladım. Fermuarı da normal dikiş makinemde diktim. Gayet sağlam oldu, temiz oldu. Eğer ve hiç de belli olmuyor gördüğünüz gibi dikiş makinesi gayet temiz aldı onu. Eğer siz istiyorsanız elde de yapabilirsiniz bu fermuar dikme işlemini. Ve böylece hırkam bitmiş oldu. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi yapmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkürler. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.